Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunun adı neydi? Çöp adam işte ya, boş ver. Oyunun adını unuttum, çok uzun çünkü. Bugün sizlerle birlikte çöp adam oynayacağız.
Neden player bir?
Player. Dur be. Ben karakterimi seçeceğim.
Dur ben de yapayım bari.
Dur.
Dur Selin, çek elini.
Dur.
Hı. Benim karakterim bu aslında. <laughs> Ay çok güzel. Skins'lerde olan. Bu ne lan?
Dur bir. Evet, bugün O yüzden videoyu like atmayı unutmayın.
Minecraft oha.
Bakın çok güzel eşyalar var.
Skins'ler ne kadar iyi. Şunu takacağım.
Şimdi ne olsun?
Bir renklerden hangisi?
Ne alayım arkadaşlar? Şu alayım ya.
Yok mu olsun?
Rengim ne olsun? <laughs> Şu renk olsun.
Bu ne lan?
Neymiş?
Hangi renk?
Elini çek bir lan.
Neyse.
Şöyle dur. Aa, şu renk güzelmiş.
Bak bu şapka iyiymiş. Dur. Bunu.
Hadi ya. Sena bir saattir karakter seçmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben duruyorum burada. Sena o bir saattir karakter seçiyor. Dur bir. <laughs>
Lan ne oluyor? Karakteri iyi. Bakalım kim daha iyi olacak?
Başladı.
Ben daha iyi oynuyorum sana. Başlıyor. Hop git lan. <laughs> Allah canım az.
Aa, bu elini çek la.
Bu ne? Sen çık git şuradan.
Çek elini çek.
Sen geliyorum bekle. Senin vurmasana bana. <laughs> Ne oluyor be? Ya öldüm, tren çarptı.
Evet. O bu sefer değişik.
Bir daha.
Hop. Hop.
Senin bu sefer böyle. Bu ne biçim silahmış ya? Sen çık git şuradan.
<laughs> Var ya.
Hayır.
Uç.
Yo, uçuyorum.
Oo.
Senin çık. Hayır. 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 Hayır ya.
Yine öldü. 2-0 10 olan kazanıyor arkadaşlar. Ama bu sefer ben karakterimi değiştireceğim.
Ben de değiştireceğim.
Dur.
Bekleyin 5 dakika.
Az bir dur, bir durduruyorum.
Play again'e.
Evet, başlıyoruz. Nerede? Gerçekten bu oyunu yükleyin. 2 kişilikseniz halde de 3 falan 4.
Şimdi bir de zombi oyunu oynuyorum.
Ah dur. Hop.
<laughs>
Aa o çok güzel silahtı.
Hayır be.
Hadi bay bay. <laughs> Allah.
<laughs> Allah Allah Allah.
Hadi bay bay. <laughs> Evet 3-0.
Hayır yine öldüm.
3-0. Bir daha.
Siz zombi oyunu oynuyor mu?
Oynarız. Ama dur 10 olan kazanıyor. O balonlar ne söylüyor?
Sen çık git şuradan.
Abo. Hayır.
Ben kazandım.
<laughs> Silahımı değiştireceğim ama. Dur bu son.
Bu ne oldu lan?
Ne yapıyorsun? Ya Allah sana. Ne oluyor? Reklam girdi.
Reklam çıktı.
Poppy. Tamam başladı arkadaşlar. Poppy çıktı. Reklam çıktı işte.
Vuramazsın ki. Allah Allah Allah. Allah.
Ne oluyor?
Allah. Ses git.
Yürü git.
<laughs> Ben yedim.
Abo. 2 ay 2 4.
Dur tamam.
Hayır, ben de öldüm.
Karakter seçeceğim. Karakter seçeceğim arkadaşlar.
Sen zombi.
Ya 5 olan kazanır tamam arkadaşlar. Sena zombi oynamak istiyormuş. Allah Allah.
Zombi daha iyi.
Hop. Aha, ben uçuyorum. Allah.
Çekil lan. <laughs>
Sen nasıl ışınlandın? Aa.
Pembe olunca ışınlanıyorsun.
Tamam biliyorum.
Bak söyle. Bu yeri sevmek sevmedim. Savaş istiyorsun ha? Gel lan buraya.
Bak düşeceğim. Aa, canım az.
<laughs> Yeter ama. Gel lan buraya, canım az. Kırım.
Hayır. Hayır.
<laughs> Allah ne oluyor lan? Ben yendim.
Bir daha. 4 4 ay 3 4.
Benim kalmadı buna.
5 olan kazanır da bu arada.
Allah Allah. İttirme Selin. Çık git şuradan.
Hadi güle güle.
Selin ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ben de. Hop. Işınlanalım.
İt.
Evet.
Öldüm.
Evet. Şimdi 4 4 3.
Ha şimdi ölmeye hazır ol Selin. Allah. Hayır hayır hayır. <laughs> Bedava kazandım bedava.
3 4 4.
La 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 la.
Arkadaşlar ben kazanacağım bu arada.
Arkadaşımla nasıl köçek oynayayım?
Hop.
Ya ben niye? Sen niye?
Al.
Ana canım daha çok az.
Ana canım az.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Arkadaşlar ben kazandım.
Hayır. Ya.
Yuhuu. Ben kazandım. Hareketler var hareketler. Şimdi Sena'nın istediği zombi oyununu oynayacağız.
Oh.
Başladık. Sena'nın zombi oyununu oynuyoruz.
Zombi yani. Burada savaşmak yok.
Evet.
Şimdi dur yapma.
<laughs> Pardon. Yuhuu kal. Ben havada duracağım. Zombiler sonuçta gelmez bilmiyorum ama.
Hayır. Şimdi beni de bekle. Ya benim pembe şey çıksın da iyi o. Sen
Onu sana <laughs> yukarıdalar.
şunları.
Aa bunlar amca.
Oha ben hayır ben bir kişi.
Bunlar amcaoğlu lan.
Ben bir kişi öldüm. Hayır hayır hayır.
Geliyorum kanka.
Deme.
La, sen kim? Oha. <laughs> Biri geldi.
Oha. <laughs>
Oha. <laughs> Sen kim oluyorsun?
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar kesinlikle oynayayım oyunu.
Bu sen misin? Ya sen niye sarı seçtin? Zaten zombiler sarı.
<laughs> Arkadaşlar ben ne bileyim.
Bekle. Allah.
Arkadaşlar kesinlikle bu oyunu yükleyin.
11 yükle, 11 level, 11 insan öldürmüşüm.
Oho. Ya ben de öldürüyorum, sana gidiyor onlar. Hop.
Uçuyorum.
Sen oradan git bir kanka.
Hayır.
Bunlar benim amcaoğlum lan.
<laughs> Yerim.
<laughs> Bana benziyorlar. Yo! Oho! Arkadaşlar öleceğim. Allah sen nasıl çıktın? Aha.
Oha oha Allah. Hayır hayır.
Amcaoğlu ne yapıyorsun?
Canım bayağı azaldı. Dur lan. Hayır. Hayır.
Sena'ya saldıranı. Oh, oh.
Ne oluyor lan? <laughs> Seni savaşı orada. Seni savaşı, ben de şurada birazcık yatayım.
Aa, orada. <laughs> Ben de uyuyacağım.
Ya git ya.
Aha. <laughs> Amca oldun. Abo.
Hayır.
Sana ölme, yoksa birlikte ölürüz. Dur, geliyorum geliyorum. Yavaş yavaş. Sen saklan ya, ben bunları hallederim ya. Bak hala geliyor gerizekalı. Bura. Oho. Arkadaşlar bakın 6 dakika olmuş. 10 dakika falan bitiririm. Yuhu! Kesinlikle oyunu yükleyin. Çok eğlenceli. Hatta evde iki kişi varsanız
Uykum geldi. Uykum geldi.
Başka birileri var. Hey! Gakkas! <laughs> Aa, geliyorlar. Abo! Şimdi en sevdiğim laf. Abo! Kanala abone olun. O kadar video çekiyorum. Like falan atın. Aha ölecek. Ya havada dur. <laughs> Ben bunları uyarıyorum. Sen kimsin lan? Ha? Hadi git. Ben bunları...
Allah belanı versin. Öldük ya.
Aa bak reklam izleyerek arkadaşlar bir saniye.
Hile yapma.
Arkadaşlar geldik. Hemen video izleyerek geldik. <laughs> Ses niye çıkmıyor? Neyse hadi.
Ses niye çıkmıyor?
Adam nerede? Ha orada. Bana.
Dersimiz var, şimdi gideceğiz.
Evet ya, canlı derslere gidiyoruz. Bu şey canlı dersi.
Işınladım, fark ettim.
Oho!
Vereceğim. 891 kilo almışım.
Ya sen saklasana.
Ne? Ya sen, ben seni tanımıyorum. Sen de sarı yapmışsın ya seni.
<laughs>
Hareketlere bak bak.
<laughs> Ya sen sakla. Oha. Oha!
<laughs> Bak ha bak.
Ne yapıyorsun? Bak. Yuhu. Bunlarla uçabiliyoruz arkadaşlar. Durun be. Ah. Videoya kaç like gelsin sana?
10 like yeter.
10 like. Evet, hiç 10 like almadık. Lütfen 10 like. Sen saklansana gerizekalı.
Uçuyorum.
Sallama vakti. Dolsun.
Uçacağım.
Uuu.
Sence
Sen git geber. Geber. <laughs> Aha uyuyor, fark etmiyorlar. Amcaoğlu ne yapıyorsun? Aha geldi bizim makine. Allah bismillah bismillah bismillah. <laughs> Ama sana yardım et canım az. Bismillah.
Lan.
<laughs> Sana sallıyor. <laughs> Ben atıyorum.
Ya dur.
<laughs> Cana bak. Hayır saklan gerizekalı. Ben saklanıyorum.
Hayır.
Hayır.
Adamlar burada geliyor.
Hayır.
Neyse o zaman
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunun bir daha <laughs> hareketlere bak. Bunun bir daha part 2'si gelecek. Merak etmeyin, çok güzel oyun. Siz de bundan yükleyebilirsiniz. Çöp adam yazın, çıkıyor işte.
Kanala abone olmayı, like
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sen haydi oğlum. Yeni video yaptı. İlk defa. <laughs> Tamam. Neyse kanala abone olun. İşte onun gibi şeyler yazın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.